Dinlemedin beni. Hafife aldın değil mi? Hı?
İndirin lan silahlarınızı. Sakin, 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 sakin.
Kan akan düşmanlarım sıvışmasın aradan, deşilmeye başlasın tüm kabuk tutmuş yaralar. Yavaş yavaş dağılsın lan çocuksuz babalar. Hakkın 2-3 olursa oluk oluk kan akar. Sakindim kardeş ben aslında, yanımda kan kırmızı gözlerimin ardında. Kalınca düşlerim dostlarım ihaneti sırtıma işledi. Ben de tüm umutlarımı teker teker şişledim. Kırıldı testi, bıçak kemiği kesti. Gırtlağına çöktüm, itin yolunu kestim. Ben de film koptu dedim, kan gövdeyi örttü dedim. Mevzular derinmiş, ben de boy verip geçerim dedim. İcabında adabı mahşerete tepki. Davamın katli vacip bileğini kessin. Pompalımın ucundaki biletini kestim. Yol göründü bir canım var Azrail'e teslim.
Ne diyor bu? Ne diyor bu? Lan çocuk senin benim namlumun ucunda ne işin var?
Kan bürüdü kalk, bütün perdeleri yak. Gidip bugün tüm intikamlarını teker teker al. Say listenin başından sonuna isimlerini yaz. Tek bir isim dahi atlama, git intikamı al. Kan bürüdü kalk, bütün perdeleri yak. Gidip bugün tüm intikamlarını teker teker al. Say listenin başından sonuna isimlerini yaz. Tek bir isim dahi atlama, git intikamı al.
Sen rahat ol kanka, biz çok gördük aslan. Kırıldı kemikleri, parçalandı punchla. Düşmanlarım sevinmesin, ayaktayım hala. Bir intikamım var, gevşekler kapanmadı davam. Ellerim paramparça son giriştiğim kavgada. Götün 3,5 atmasaydı eğer takar mıydın bandana? Bulandım kafatasını patlattığım kanlara. Pitbull direkt ısırır lan inan bana havlama. Sıkarsa kaç, gecenin karanlığına saklan. Bu mahalleler varoş dolu, barınamazsın asla. Torbacı bir ahbap kanı şırıngayla alacak. Tecavüz kaçınılmazsa zevk almaya bakacaksın. Şimdi göz gözeyiz senle, beklediğim an bu. Hayat sırtımda taşıdığım bir kambur. Yaşarım en zorunu yaşadıkça kabullen. Fakat senin cesedin toprağa gömülmeyecek tabutla. Sen kimsin? Kes önce konuşmada sus, ön yargını gizlendiği yerden çıkar kuluçkada vur. Burada dur, kafanı ezerken ben çığlıkları duy. Daha ne bekliyorsun? E hadi nefretini kus.
Kan bürüdü kalk, bütün perdeleri yak. Gidip bugün tüm intikamlarını teker teker al.
Say listenin başından sonuna isimlerini yaz. Tek bir isim dahi atlama, git intikamı al. Kan bürüdü kalk, bütün perdeleri yak. Gidip bugün tüm intikamlarını teker teker al. Say listenin başından sonuna isimlerini yaz. Tek bir isim dahi atlama, git intikamı al.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Salvatore Lisi cümleten selamünaleyküm. Çar 75'e kastık işte. Hatta sizlere şöyle göstereyim. Hep verdiler tekrardan. 155 hep oldu. 150 verdiler. 5 de bunda kalmıştı. Sizlerin dediği gibi bir tane zehir aldıydım. Bir de skill'leri perfect yaptım. Perfect yapmadan önce gittim zihinsel oldum. Ondan sonra P yaptım. İleride VS falan videoları gelirse yani zihinselle daha iyi. Öyle şey yapayım. Şimdi ben bu 155 epi nasıl bölüştüreceğim bilmiyorum. Sizlere nasıl çekiliş yapacağım. O zaman sizler hemen bu videonun altına işte çekilişe katılıyorum falan yazın. İşte Facebook adresinizi koyun. Sonra ya da Facebook adresinizi koymayın. Sizler şey yapın arkadaşlar. Oyundaki isminizi yazın. Tamam mı? Katılıyorum deyin. Oyundaki isminizi yapın. O da geç sürecek. Valla en iyisi dur dur. En iyisi ben canlı yayın yapmaya çalışırım. Yapacağım zaman yapmadan önce herhalde sizlere bir söylerim. O da olmaz. İnternet yavaş. Oğlum nasıl çekiliş yapacağım? <laughs>
Dün bir event olmuştu. 8 tane ay ışığı falan çıkarabildim. Ondan sonra vurdum kafayı yattım. Açalım bakalım ne varmış. Ne çıkacak. İlk açtık mavinci, ikinci. Bu ne lan? Güzel şeyler çıkıyormuş lan. Ha, örümceğini seveyim senin. Şom ağzını öyle ya. Ha. Neyse devam edelim. Açtık. Ananın bir daha açtık. Havai fişek bir daha açtık. Hırsızın eldiveni bir daha açtık. Allah sizin belanızı versin. Son açıyorum. Açtım. Hırsızın eldiveni götüne sok. Abi ne yani, bu mu çıktı? Takabiliyoruz bunu. Şimdi bu özelliğe sahip olmadığın için ninja diyor. Neyse ninja'nın birine hediye edelim o zaman. Evet arkadaşlar, buradan Burak Dayı'ya selamlar olsun. Canımsın. Biz birazdan kuleye çıkacağız. O zaman çıkalım. Durmayalım, beklemeyelim. Go. Evet beyler, şu anda hoş bulduk. Hadi yapalım. Ana maviymiş lan adam. Tamamdır. Koş gel. Koş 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 koş.
Zaten burada metni kesince çıkıyorduk. Bari şunları keselim. Boş durmaktansa 34 56. Yani işte öyle beyler. Kuleye çıkacağız. Lucifer falan varmış. Valla Lucifer diye bir şey hatırlıyorum ama Metin 2'de değil. Knight Online'da hatırlıyorum. Ya bunda nasıl bir şey bilmiyorum. Yani Lucifer deyince aklıma şeyler geliyor böyle elinde mızraklı böyle. Eskiden Aposlar'da kasılırdı Knight oynayan varsa aranızda bilir. İşte 2008-2009 yıllarında. Orada Lucifer diye bir şey vardı sanki ya. Böyle elinde mızrak böyle tıs tıs diye ses gelirdi falan. Hem bir o geliyor aklıma yılan, hem de havada uçan bir şey vardı. Askavilla'nın yan tarafında. Böyle uçan bir şey böyle. Zehir gibi bir şey atardı böyle uzaktan uzaktan. Her neyse uzatmayalım. Nerede bizim eleman? Ah geldi. Tamamdır. Atımızı çağıralım. Dur ben kesim dur. <laughs> Evet kestik. İkinci kata çıktık. O zaman müzikli sahneye girsin. Gir abi. Hadi. Tamamdır.
Evet beyler, şu anda kule yaptık ve kuleden çıkan bir bana kafasını attı. Arkadaş iki tane Lucifer sandığı attı. Bakalım onları açalım. Bir açtık. Siyah çelik. İkinciyi açtık. Beyaz çelik. Amına koyayım ya.
Şehrimde doğduysan biraz erken büyüyeceksin. Masallar için inan geç kalacak hayallerin. İkinci el umutlarla oyunlarını süsleyip çocukluğunu kalbinde en derine gömeceksin. Özgürlük bence dost olanın gülüşüdür. Kederlenirse omzunda gözyaşının dökülüşü. Teselli muhabbetine dem vurunca iki sözü. Bu dudakların gökyüzünde kuşlar gibi süzülüşü. Aramam uzaklarda, huzurum hep yanımda. Ben kardeş diye çağırdıysam zaaflarına takılmam. Zararı bol olsun bırak dilinden düşenlerin. Arkadaşın ne yapsın ki gerçekler acıysa.
Vallahi bileziğimiz, kolyemiz, bir de zırhımız, çeliğimiz gitti. Vallahi ne diyelim, canı sağ olsun. Helal olsun. Yani yapacak bir şey yok. Zaten istese verirdim yani. Her neyse, şimdi gene zırhımız eksildi. Çeliği alınca şey yapmıştım ben. Ölümcülü falan atmıştım. Kolyeleri de attım lan hep. Ulan var ya bunu basıyoruz diye. Neyse arkadaşlar. Yani ne yapalım. Evet arkadaşlar, biraz önce şeye rastladık işte. Hırsızlık olayına rastladık. İtemlerimiz falan çalındı. Kolyemiz, bileziğimiz, bir de zırhımız. Neyse sorun yok. Ben çekilişi nasıl yapacağım buldum. Şimdi bu videonun altına yorum atıyorsunuz. Yorumda face'iniz falan olmayacak. Sadece oyunda orijinal hesabınızın yorumunu atacaksınız. <clears throat> Çarınız 50 levelden yüksek olacak. Öyle düşünüyorum. Öyle yani karar verdim. 50 levelden yüksek olsun çarınız. Yorum atın. Ve yarın günlerden değil lan. Bakayım bir. Ha, burada yazıyordu, unuttum. Salı günü bugün. Yarın bu videoyu yükledim de çarşamba. Perşembe günü şöyle söyleyeyim sizlere. Yok öyle yapmayalım. Yarın çarşamba ise çarşamba sabah bu videoyu izlerken yorumları atın. Ben çarşamba günü akşam sizlere teslim edeyim. Nasıl çarşamba akşamı saat 20.00'da herkes oyunda olsun. O yorumu atan herkes kırmızı birinci köye gelsin. Çekilişte işte kazanana işte ne verelim? Ne verelim, ne verelim? 10 hep verelim aynen. Kazanan 15 kişiye 10 hep vereceğim. Eğer burada olmayan, saat 8'de burada olmayan kişilerin çekilişe çıktığı şey geçersiz olacak. Yani kaybedecek. O yüzden gelenlere 10 hepini teslim edeceğim. Kırmızı birinci köy CH1. Kesinlikle kırmızı birinci köy CH1, buraya geliyorsunuz. Yarın çarşamba günü akşam saat 8'de ben o saniyelerde ben video çekeceğim. Çekilişi başlatacağım. Oyun isminiz yazacak YouTube kanalında. Ya yorum atın işte ya, ben anlatamıyorum sizlere. Yorum atın, oyundaki isminizi tam olarak yazın.
Akşam yani yarın çarşamba günü saat 8'de 20.00'da buraya gelin. Kırmızı 1. köy 50 level üstü olacak çarlarınız, unutmayın. Eğer 50 level değilse bir an önce 50 level üstüne kasın. Çünkü yaklaşık saat 8-9 saat sizlere süre vereceğim zaten. 15 kişiye kazanan 10 epini vereceğim. Eğer olmayanlar burada ep hakkını kaybedecek. Saat 8'de 20.00'da burada olun.
Summon, I'm a doom, you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made of rubber so that anything you say is ricocheting off of me.
Görüşmek dileğiyle Salvator ailesi. Bugünlük videomuz böyle oldu. Kusura bakmayın, daha heyecan aksiyonlara gelemedik. Onları 99'da inşallah geleceğiz. Takipte kalmak için kanala abone olabilirsiniz. Destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz. Ne bileyim, yorum atın, as das das yazın. İlk yorum yazın. 15. yorum yazın. Yani yapın bir şeyler. Sizleri seviyorum. Hadi görüşürüz. Eyvallah.